Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir IDPA sporcusu bir müsabakaya nasıl hazırlanır, ne gibi kontroller yapar veya neler yapmalı, bununla alakalı bir paylaşım yapmak istedim. Bir IDPA sporcusu aslında iki türlü müsabakaya hazırlanabilir. Birincisi çok fazla müsabakayı dikkate almadan, daha doğrusu önemsemeden maç saati, maç günü bütün ekipmanlarını çantasına doldurur, silahını, mühimmatını yanına alır ve poligona gider. Olabilecek herhangi bir aksaklık maç esnasındaki konsantrasyonuyla alakalı büyük bir eksi yaratır ve kendine eksi zamanlar olarak da geri dönecektir. İkincisi şu şekilde ve benim yaptığım ve yapmanızı tavsiye ettiğim olan, tüm ekipmanlarınızı tek tek maçtan bir gün önce, minimum bir gün önce tek tek kontrol etmektir. Bu ekipmanları 2-3 parçaya bölebiliriz aslında. Bir tanesi genel kullandığımız aksesuar ekipmanlar. Diğeri de silahlarımız. İsterseniz tek tek şöyle başlayalım. Müsabakacı ilk önce kulaklığını mutlaka kontrol etmeli. Çoğumuz çünkü elektronik kulaklıklar kullanıyoruz. Bu kulaklığın pili var mı? Yok mu? Çalışıyor mu? Dışarıdan ses alabiliyor muyuz? Bunu kontrol etmemiz lazım. Sebebi de kulaklığımız çalışmadı, dışarıdan hakemden gelen bir komutu duyamadık. Bu bize ceza puanı olarak, hatta belki de DQ olarak geri dönebilir. Eğer maç günü hakemlik yapacaksak veya timer tutacaksak mutlaka timer'ımızı kontrol etmemiz, çalışıp çalışmadığını ve pilinin dolu olup olmadığını mutlaka kontrol etmemiz gerekir. Aynı zamanda da gene zaman tutacaksak da tabletimizi ve Pratik Skor programımızı aktif kurulum haline getirmemiz gerekir. Müsabakaya çıkacağımız, müsabaka yapacağımız alana göre bir gözlük seçimi mutlaka şart. İşte açık havada güneşi de alabilecek, Hepsi balistik camlı olan gözlüklerimiz mutlaka olmak zorunda. Bunu da müsabaka günü olacak hava durumu, hava şartı, güneşin durumuna göre bunu belirlemeniz size artı ve artı puanlar kazandıracaktır. Aynı şekilde açık havada mutlaka gidiyorsanız mutlaka bir şapkanız yanınızda olmalı. Concealment, gizlilik şartsa eğer mutlaka yeleğinizi silahınıza ve kılıfınıza uygunluğunu tekrar kontrol etmeniz gerekir. Müsabaka günü takacağınız, kullanacağınız kemerin kılıflarınızla uyumunu tek tek kontrol etmeniz, kalınlığının ve genişliğinin kurallar kitabına uyup uymadığını mutlaka kontrol etmeniz gerekir. Bunlar önemli detaylar. Bunlarla maç saatinde, maç gününde uğraşırsanız bu sefer etapla alakalı konsantrasyonunuz düşecek ve size kötü sonuç olarak bunlar hep geri dönecek arkadaşlar. Diğer ekipmanlarınıza geldiğim zaman da giyiminiz o günle alakalı aslına bakarsanız en taktik malzemeyi giymek size hiçbir artı puan kazandırmayacaktır. Nasıl rahat ediyorsanız ve müsabaka etap şartları neyi gerektiriyorsa mutlaka onu giyip kullanmanız gerekir. Havanın sıcaklığına, soğukluğuna göre mutlaka yedek üstle yanınızda müsabaka alanına gitmeniz gerekir. Müsabaka yapılacak poligonun zemini topraktır, çamurdur, çimdir, kapalı sahadır. Bununla alakalı mutlaka doğru bir ayakkabı seçimi yapmanız gerekir. Uluslararası müsabakalarda çim saha futbol kramponu giyen atıcılar gördüm arkadaşlar. Bunun eksisini artısını kenara, oraya bir yere, şuraya, alta, üste, köşeye bir yere bir videolar koyacağım. Bu anlattıklarımın size ne gibi eksiler getirdiğini oralarda da zaten göreceksiniz. Geldik kılıflara. Kılıfların aynı gün iki farklı silahla da müsabakaya çıkabilirsiniz. Her silahınızın müsabakada kullanacağı her kılıfı mutlaka silahın kilitleyip kilitlemediğini mutlaka kontrol etmeniz gerekir, uyumlarını. Hangi kılıfla çıkacaksanız kılıfların teknik kontrole uygun olup olmadığını da mutlaka kontrol etmeniz gerekir. Aynı şekilde kütüklüğünüzün de şarjörleri doğru kilitleyip kilitlemediğini tek tek tüm müsabakaya çıkacağınız şarjörlerle tek tek kontrol etmenizi öneririm. Yani müsabakalarda koşu esnasında şarjörlerin düşmesiyle çok fazla karşılaşıyoruz. Kılıfların tansiyonlarını fazla gevşetiyoruz ki kılıfı rahat, şarjörü rahat kılıftan çekebilelim diye. Lakin bu kılıfın yere düşmesi ve bizim 3 saniye zaman cezası almamızdan bize geri dönüyor. Gelelim silahlara. Hangi silahla müsabakaya katılacaksanız mutlaka silahın temizliğini mutlaka doğru ve iyi şekilde yağlamasını mutlaka yapın arkadaşlar. Hani çok fazla attım, hiç silahımı temizlemedim, aslına bakarsanız bu bir marifet değil. Hiç beklemediğiniz bir yerde silahınız tutukluk yapar ve çok keyif alacağınız bir müsabakadan sinir bozukluğuyla dönebilirsiniz. Mutlaka bunları kontrol edin.
Şarjörünüz kilitliyor mu? Şarjör mandalınız görevini yapıyor mu? Kapağınız geride kalıyor mu? Tırnağınız, bunu dummy mermiyle deneyin. Tırnağınız çekiyor mu? Fırlatma tırnağınız görevini yapıyor mu? Bunları mutlaka tek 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 kontrol edin arkadaşlar. Eğer Red Dot kullanıyorsanız müsabakada mutlaka Red Dot'ınız faal olarak çalışıyor mu? Pili yeterli mi? Bunu da mutlaka kontrol edin. Kontrol edin ki müsabaka günü piliniz biter. Orada müsabaka alanında istemediğiniz sonuçlarla karşılaşırsınız. Şu anlık anlatacaklarım bunlar. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.